Atalarımız nezle, grip gibi viral solunum yolu enfeksiyonu geçirenlere şifayı kapmış derler. Ya bu söz hakikaten çok iyi immünoloji, yani bağışıklık bilimi bilgisi olan bir atamıza ait olmalıdır. Çünkü bu enfeksiyonları geçirmek demek senelerce sürecek, hatta ömür boyu devam edebilecek ve o virüslerde bir mutasyon olduğu zaman bile etkisini kaybetmeyecek bir bağışıklık kazanmak manasına gelir. Özellikle de küçük çocukların hayatlarının ilk yıllarında geçirdiği bu selim viral enfeksiyonlar onların bağışıklık sisteminin çok güçlü olmasını sağladığı gibi ve enfeksiyonlardan onları koruduğu gibi aynı zamanda kanser gibi çok önemli hastalıkların önlenmesinde de işe yararlar. Onun için annelerin ya çocuğum hastalandı, gene ateşi çıktı, burnu akıyor, boğazı ağrıyor diye üzülmelerine hiç gerek yok. Anneler, bu durum çocuğunuzun ömür boyu sürecek etkiye sahip bir aşıyı bedava olduğunun bir işaretidir. Hepinize şifayı kapmanızı temenni ediyorum.